Ee, şimdi hocayla birlikte programı yaptık. Öyle bir şey var ki programla ilgili. Şu an ders, yani koyduğumuz A Y T dersleri sayısal, eşit ağırlık değil. Çünkü benim istediğim bölümle istediğim şehir uyuşmuyor. Ya şöyle, şimdi tam olarak ne yapmam gerektiğini çözemedim. Ee, İrem ablayla mentörlük de yaptık. Orada hani çok kafam zaten karıştı e, tam böyle sayısalla ilgili. Bugün de koçla işte konuştum tekrardan. Ben dedim daha doğrusu bu fikri öne sürdüm. O da ay verdi. Bu hafta bir sayısal deneyeyim. Bir bakayım hani o şeyim var mı sayısalla ilgili. Ama öyle yani bu hafta programımıza biraz bunu ekledik. Sabah da biyoloji çalıştım ben. Ve tarihten sonra şifa gibi geldi. Hem konuyu biliyor olmakları nasıl diyeyim okuduğumda sonrasında kendime bir şey sorduğumda cevaplayabiliyordum. Gerçekten çok beni motive etti o an. Yap, ya bir şeyi yapamazsanız motive olamazsınız. Ben ya benim için öyle. Ben bir şey yapabiliyor olduğumu görmem lazım. Öyle yani. Ben şimdi kendime programımı yapayım. Tekrardan görüşürüz. Şimdi e, size iki tane kitap göstermek istiyorum. Bu Metin'in A Y T'si ve T Y T'si. Sorularına baktım ben, inceledim. <clears throat> Kolaydan, yani en basit anlatımından yeni nesil sorulara doğru gidiyor. beş kur var. Birinci kur direkt öğretmeye dayalı. Beşinci kurda böyle daha e, tamamen yeni nesil ve Ö S Y M tarzı sorulardan oluşuyor. Birinci kur şöyle ısınma turu. Sonra üçte ve dörtte artık Ö S Y M oluyor. beşte de pist alanı diyor. Yani zor sorulardan oluşuyor. Bir de T Y T'si var. Şöyle. Aynı şekilde T Y T'si de bu şekilde ilerliyor bu arada. Birinci kur ve beşinci kur şeklinde. Dediğim gibi bakabilirsiniz. Bakın. Selam. <laughs> Şu an kafedeyim. Ve hiçbir şey yapmadım bugün. Çünkü sabahlayacağız. Yani bir açılış yapayım dedim. Bana kahve yapacak mısın? Bana kahve. Ne var hanımefendi? Hanımefendi ne var?
Kapıda kredi kartı mı yoksa kapıda...
Neyi var?
Aa!
Ne var? Sabahtan beri diyorum ki hanımefendi neyiniz var?
Oh!
Hanımefendi, hanımefendi şu karşıdaki dağları siz mi yarattınız?
Estağfurullah.
<laughs> Sen ne zannettin?
Karşıki ben. Evet hanımefendi, siparişinizi alayım.
Ne var diye sordum.
Ne yok ki?
İşte söyleyeceksin.
Gördüğün her şey burada.
Diyeceksin ki mesela Americano var.
Hmm.
Ice latte var.
Sen Americano içmezsin.
İçmem evet.
Latte içersin. Latte. Ne? Hazırlıyorum.
Bir saniye çekeceğim seni. Bekle.
Büşra ablanın mı?
Ee, hanımefendi ben bir e, latte alabilir miyim? Bir saniye geliyorum. Selam. Şimdi cilt bakımı yapacağız. Çok sordunuz. Gerçekten çok sordunuz. <laughs> O yüzden anlatacağım. Sivilce tedavisi gördüğüm için daha da önem veriyorum. O yüzden şimdi size de anlatacağım. Yani çok öyle üst düzey bir şey yok aslında. Çift aşamalı temizlik yapıp sonra nemlendiriyorum. Sadece bunları yapıyorum. Çift aşamalı temizlik de şöyle. İlk önce yağ bazlı bir temizleyiciyle cildinizi temizliyorsunuz. Sonra da su bazlı bir temizleyiciyle cildinizi temizliyorsunuz. Sonra da bitiyor bu kadar. <laughs> Bir de ben nemlendirici sürüyorum. İlk önce e, bunu kullanacağım. Yani bunun içinde yağ bazlı temizleyici var. Bu Cosmed'in. Maruderm de güzel. Maruderm daha uygun fiyatlı. Ona da bakabilirsiniz.
Bu arada yüzümde sadece kapatıcı ve maskara var. Bir de güneş kremi var. Ya normalde makyaj yapmasam bile zaten bunu yapıyorum. Çünkü güneş kremi sürdüğümüz için yüzümüze her gün. Güneş kremini çıkarmak için yağ bazlı temizleyiciyle cildimizi yıkamamız gerekiyor. Maskaramı bununla <laughs> çıkarmıyorum. Maskarayı çıkarıyorum da ben. Bu şekilde bayağı masaj yapıyorum. Ne kadar uzun süre masaj yaparsanız o kadar iyi. Şimdi e, maskaramı yapacağım. Çıkaracağım. Ben bunu kullanıyorum. Biraz bekletiyorum gözümde. Bakın çıktı. Şimdi de ben uzun süredir ruj kullanıyorum. Sonra yüzüme sürüyorum. Bu böyle yüzümde birazcık kalıyor. Ben de o sırada dişimi fırçalıyorum. Sonra tekrar yıkıyoruz yüzümüzü. Sonrasında tekrardan yıkıyorum. Bu kadar. Evet, şimdi cildimi şöyle temizledim. Normalde ben C vitamini sürüp sonra nemlendiriyordum. Hatta Creamcon'u almıştım. Çünkü ablam kullanıyordu ve çok güzeldi onunki. Ben sipariş ettim. Benimki hem çok açık renkli böyle hem de sivilcelendirme yaptı tekrardan. Bir daha sipariş ettim. Yine aynıydı. Sonra bir daha almadım. <laughs> Cildim bozulmasın diye. Sadece nemlendiriyorum. Bu da Creamcon'un ama ben bunu da beğenmiyorum çok. Herkes çok beğeniyor ama ben hiç... Bunu ben seviyorum. Bu güzel ama böyle üst düzey bir etki beklemeyin ama güzel yani. Çok bile aldım. Yani başka da hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bunları kullanıyorum. Ve gün içinde çok fazla nemlendiriyorum. Cilt bakımım e, bu kadardı. Diyeceklerim bu kadar galiba. E, o zaman <laughs> görüşürüz.